Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ayaz'la birlikte Toybox açacağız, değil mi Ayaz?
Evet, inşallah içinden oyuncaklar çıkar.
Çıkacak zaten, bakalım ne çıkacak.
Ben açamıyorum Toybox'umu.
Açtıracağım ben sana, bir dakika.
Ah! Açıyorum galiba.
Aç aç, aferin. Arkadaşlar biz şunları açıp gelelim. Arkadaşlar Ayaz'a sarı çıktı. Ayaz o sakız elleme. Bana kırmızı çıktı. Güzel. O zaman
Ben içindeki oyuncağa bakacağım.
Tamam.
Çı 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 çın diyor.
Hop. Sakızımız burada.
Acaba ne çıkacak?
Anam. Ayaz'ınkini açalım. Evet arkadaşlar, açılıyor. Bakalım Ayaz'dan ne çıkacak? Aha.
Ne bu? Bu ne? Bu ne?
Bir çıkar Ayaz. Ben göremedim.
Bu ne?
Bu ne? Aa, bu ne? Arkadaşlar bakın. Bu neymiş? Şöyle açalım. Ayaz, açmama yardım eder misin şunu?
O benimki mi? O benimki mi?
Evet, açmama bir yardım eder misin?
Tamam, Aç.
Arkadaşlar bakın, buradan bu şeyi çıkarıp kalem yazıyor diyor. Vay canına. O zaman benimkisini açalım, değil mi Ayaz?
Evet, seninkisini de çok merak ettim. Benim kalem bir.
Tamam, açalım o zaman. Arkadaşlar. Aa, bu sihir yüzüğü.
Senin
Sihir yüzüğü gitti.
O ne?
Arkadaşlar bakın. Şimdi size sihirimi göstereceğim. Ayaz tut bakayım tableti. Bakın arkadaşlar. Şimdi buradan çıkardım, tamam mı?
Hı.
Sokuyorum parmağımı arkadaşlar. Bunu da şöyle sokayım. Bir dakika arkadaşlar, sokulmadı da. Ah! Ah! Arkadaşlar. Ah! Parmağım delindi. Ah! Üf! Ama şimdi çıkaracağım. Hop. Ve parmağımda bir şey yok. Yüzük de bakın arkadaşlar, böyle bir şey. Arkadaşlar bakın, size nasıl oluyor göstereyim. Arkadaşlar şimdi bakın nasıl olduğunu göstereceğim. Şöyle bakıyorsunuz değil mi? Siz bunu şöyle şöyle gördünüz bakın. Ama arkası aslında böyle arkadaşlar. Buradan alttan veya üstten sokuyorsunuz arkadaşlar. Sokamadım ki.
Nasıl göstereyim? Aha, buldum. Arkadaşlar geliyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Bakın. Böyle bir şey. Siz böyle baktınız. Aslında ben bakın üstten veya hatta bakın arkadaşlar buradan alttan, anam ne oldu ya? Böyle alttan olmuyor ki. Böyle arkadaşlar alttan hop. Hatta göstereyim. Anam. Heh. Bakın şöyle. Göremiyorum ki. Heh, bakın arkadaşlar böyle yapmıştım sizlere. Bakın parmağımdan geçmiş gibi.
Ben sakızımı açayım mı?
Aslında böyle parmağımdan geçmiş gibi arkadaşlar.
Sakızımı açayım mı?
Aç sen çiğne. Böyle parmaktan geçmiş gibi oluyor arkadaşlar. Arkasında bir de bakın arkadaşlar. Böyle de geçirebiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta ben bu şekilde bir geçireyim. Ondan sonra böyle koyabilirsiniz yine. Bakın, ah parmağım kesildi. Ah deyip kandırabilirsiniz arkadaşlarınızı. İnşallah görmüşsünüzdür yaptığımı. O zaman sakızları tadalım.
Hı hı.
Nasıl, güzel mi?
Hem de çilekli çilekli.
Böyle arkadaşlar fotoğrafları da var bakın. Of. Aa, çizgi roman fotoğrafı var. Oturuyorum ağzıma.
Bende de böyle bir fotoğraf var.
Hı hı. Sakızları azıcık sert.
Ben bu elimdekine çevirsin. Arkadaşlar bakın kalemim de böyle şeker gibi gözüküyor arkadaşlar.
Aç bakayım.
Bakın arkadaşlar bakın. Böyle yaptığımızda da düşmüyor.
Tamam, kapat. Benim resmime bakalım şimdi. Burada aya çıkıyor. Gemisi parçalanıyor.
Ondan sonra buradan galiba uzaylıdan yardım istiyor. Uzaylı da bekle geliyorum diyor. Ondan sonra vuruyor ve bakın burada çalışıyor. Tır pişt diye arkadaşlar. Burada da bir çocuk var, diş fırçalıyor ve bir uzaylı var, o da diş fırçalıyor. Böyle bir şey. Arkadaşlar böyle bir şey. Evet arkadaşlar. Anam ne oldu? Tamam. Neyse. Gel ayağa. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Toybox oyuncakları bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Çok güzel değil mi Ayaz? Hı hı. Bu arada puanın kaç Ayaz Toybox'a?
1254.
Hayır, 10 üzerinden 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü, 5 mi, 6 mı, 7 mi, 8 mi, 9 mu, 10 mu?
11.
He.
11 veriyorum.
Ben de arkadaşlar
Tadı çok güzel çünkü.
10 üzerinden 10 veriyorum. Görüşürüz. Bay bay.